Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugün daha önce çekmiş olduğum bir videonun devamını getirmek istiyorum. O videonun devamını çekiyorum. Ee, bu bir açıklama videosu gibi bir şey de olabilir. Yani hiç <laughs> belli de olmayabilir. Apostate Prophet Türkçe. Bu kanalı incelediğim bir, bir video vardı aylar önce. Ee, biraz saçma konuştuğumun ben de farkındayım o videoda. Yani daha önce Apostate Prophet Türkçe kanalını incelediğimiz videoda çok saçma konuştuğumun ben de farkındayım. Ama benim amacım sadece kendi dinimi, İslam dinini savunmaktı. Yani başka dinlere atıp tutmak, onlara çamur atmak değildi. Şunu herkes kabul etmek zorundaki tek hakiki din, tek gerçek din İslam'dır. Tek geçerli din İslam dinidir. Tamam, zoruna gidenler olacak bu dediğimin ama bunu <laughs> kabul etmek zorundasınız sonuçta. Daha önceki Apostate Prophet Türkçe kanalının inceleme videosunda e, saldırı yorumları çok olmuş. Yani çok saldıran olmuş yorumlarda, onu gördüm. Hala yeni yeni saldıran kişiler var yorumlarda. İşte bir kişi demişti işte videolarında uykudan yeni uyanmış gibi video çekiyorsun, sesin çok yorgun, işte <laughs> uykudan yeni uyanmış gelmiş videoyu başlatmış diye bir yorum gördüydüm. Sonra işte İslam dini elbet bir gün bitecek diye saldırı yapan oldu. İşte videoların hakiki değil, sen abonelerini işte sevmiyorsun, onlara değer vermiyorsun diyen oldu. Sonra işte daha daha büyük saldırı yorumları oldu. Gerçi yani bu dediklerim fazla saldırı sayılmaz ama işte İslam dinini atıp tutan o yorumlarda, yani o videonun yorumlarında çok kişi oldu. Yani İslam'ı bırakın, İslam artık geçerli değil. Neden İslam'ı savunmaya çalışıyorsun sen, işte böyle diyenler oldu. Ben Müslümanım elhamdülillah. Ben dinimi savunmak zorundayım. Ama bu Apostate Prophet Türkçe İslam dinine yani atıflar, yani çamurlamalar yapıyor. Tamam, istediğiniz dine inanabilirsiniz. Özgürsünüz yani. Özgür bir ülkedeyiz zaten. Ha, siz Türkiye'de yaşıyor musunuz? Onu da bilemem.
Tamam, İslam dinine inanma. Tamam, Hristiyan ol, ateist ol, Budist ol. Yani bilmediğim çok din var yani. Hepsi saçma da neyse, girişmeyeyim oraya şimdi, bu videoya da saldırı yaparlar. Gerçi <laughs> hangi videom olursa olsun saldırı yapmanız umurumda bile olmuyor, beni korkutmuyor. Yani saldırı yapacak kişiler beni korkutamaz. Yani sonuçta biz aldık başını yürüyoruz yani. Sevenlerim, abonelerim, destekçilerim sayesinde yani artık korkmuyorum saldırılardan filan. Neyse, çok uzatmayayım. Ee, bu inceleme videosuydu bundan önceki yaptığım. Yani yine Apostate Prophet Türkçe kanalının. Bu da onun devamı olsun. Tamam, çok saçma salak konuştum. Dinimi e, iyi savunamadım. Çok yani gereksiz şeyler söylediğimi ben de biliyorum. Zaten videonun, bu videonun açıklama kısmına Apostate Prophet Türkçe inceleme videosu yaptığım videoyu koyacağım. Açıklamalardan izlersiniz. Tıklayıp gidebilirsiniz. Sağ yukarıdaki kutuları da koymayı düşünüyorum. E, kut, sağ yukarıdaki kutulara koymayı unutursam açıklamada mutlaka videonun linki olacak. Tabi, tabi Apostate Prophet Türkçe kanalının linkini de paylaşacağım. Girip bakabilirsiniz. Yani videolara tek tek girip de bakmak istemiyorum. Yani aynı ikiye yarılma masal. Yani bunu o videoda izlemiştik kısmen. Aslında Allah aslında kimdir? İslam bırakın. Bu üç videoyu izlemiştik üç ay önce. Bir video daha atmış. Bunu izlemedim. Bunu yeni görüyorum. Yani bu kanalı öyle çok incelemediğim için. Hakkında kısmına gidelim. İslam ve din hakkında kısa eleştirisel ve mizahi videolar. Ben İslam'ı bolca araştırmış ve sıkı bir şekilde yaşamış eski bir Müslümanım. Ve eski dinim olan İslam'ı dürüst ve gerçekçe, gerçeklere dayalı bir şekilde eleştirmeye odaklanıyorum. Bu eleştiri deneyime, bilgiye ve mantığa dayalıdır ve saygılı bir miktarda mizah içerir. Kimse üzerine alınmasın. Açıklama kısmında yazdığı şey zaten saçma. Buradan onu görebiliyoruz. Bir de bunun İngilizce kanalı var. Yani asıl kanalı. Videoyu durduralım. Hiç şey olmasın. Yani asıl kanalı bu. İşte iki yüz otuz yedi bin abonesi var bu kanalda. Yani burada da yani birden fazla videosu var. İslam'la ilgili. İslam'ın kötüleri. Tamam abi. Yani sonuçta bir şey diyemem.
Senin kararın, senin görüşlerin. Hiçbir şey diyecek halim yok. Ama yani benim dinimi gereğinden fazla ve yalanlarla eleştiriyorsan, sırf çamur, iftira atmak amacıyla kin güderek saçma sapan hikayeler uyduruyorsan benim dinime karşı, ben savunurum abi. Tamam, Apostate Prophet Türkçe kanalı benim videolarıma denk gelmemiş olabilir. Gelmesini de istemiyorum. Yani gelmiş de olabilir çünkü benim Apostate Prophet Türkçe kanalını incelediğim videoya çok çokça saldırı oldu. Yani bunu Apostate Prophet Türkçe kanalı, yani bu kanal e, sürü psikolojisi olarak emir vermiştir abonelerine. Yani sonuçta bunun aboneleri bu adamın köpekleri. Ee, yani üzerinize alının. Yani şöyle, bu adamı destekleyen kişiler üzerine alınsın. Yani İslam'ı sevmeyenler, haşa Allah'ı sevmeyenler üzerine alınsın. Bu adamın köpeklerisiniz siz. Benim videolarıma gelip saçma sapan saldırı yapacak kadar acizsiniz. Sizi Allah'ıma havale ediyorum. İnanmadığınız Allah'ıma havale ediyorum. Allah var. Bizi de yaratan Allah. Yani siz neye inanırsanız inanın. Belki ateistsinizdir. Belki Tanrı görüşlüsünüzdür. Ama sizin inandığınız Tanrı bizim Allah'ımız değil. Yani ben hiçbir dine saldırı yapmak için bu video kaydını başlatmadım. Öncelikle onu söyleyeyim. Zaten videonun başında söyledim. Yani kabul ediyorum. Önceki bu kanalı incelediğim önceki videomda saçma sapan konuştuğumun farkındayım. Çünkü videoya hazırlanmadan video kaydını başlattım. <clears throat> Videoları izledik birlikte. Yani kısmen atlaya atlaya izledik. Anlayacağınız kadarıyla izledik. Yani ben görüşlerimi sundum. Katılanlar elbet vardı. Yani biz Müslümanız elhamdülillah sonuçta. Yani tamam, bir şey yapmaya çalışıyorsun. Prim kasmaya çalışıyorsun. Amacını öğrendim. Apostate Prophet Türkçe. Yani Apostate Prophet e, sahtekar peygamber demekti herhalde. Dönek peygamberdi herhalde. E, Ya zaten Google Translate'e yazarsınız, çeviriye yazarsınız, size söyler işte. Dönek peygamber miydi, neydi haşa. Türkçesi öyleydi. İşte asıl kanalı İngilizce olarak devam ediyor. Bu adam zaten Türk. İşte demeye çalıştıklarım bunlardı.
Umarım kendimi <laughs> belirtecek kadar düzgün konuşabilmişimdir bu videoda. Yani artık saldırı yapacağınızı biliyorum yine ama en azından konuşma şeklime laf atm- <laughs> atmamanızı sağladım diye düşünüyorum. Yeni attığı videoyu incelemeye gerek yok. Siz girer bakarsınız. Yani Allah'ı kötüleyen, dinimizi kötüleyen bir yaratık diyeyim artık adam. Bu ad, yani bu varlığa adam demek kendimize hakaret olur da girip bakarsınız videolarını, yani Türkçe kanalını incelerseniz her şeyi anlarsınız. Bunun bir de bir kanal daha var. Apostate Prophet. Bu da İngilizce olarak şey veriyor. Videolar atıyor işte. Ne oldu? Kısa süreli bir hata oluştu herhalde. Daha demin az önce o kanala gittik çünkü. Bir dakika, bu adamın kaç kanalı var böyle? Ha, girdi Apostate Prophet. Ha, sonunda. İşte gördüğünüz gibi asıl kanalı bu. Bu kanalda İngilizce video atıyor diye biliyorum. Yani araştırmadığım için fazla. Şimdi diyecekler ki araştırmadan neden işte atıp tutuyorsun? Bu böyle din mi savunulur? Böyle İslam mı savunulur? Yani Müslüman olmayanlar, saldırı yapanlar, Müslüman olmayanlar mutlaka diyecek. Ben araştırmamı yapıp da geldim zaten. Sadece bu adam hakkında fazla bir şey araştırmıyorum. Yani dinim kötüleyen adamı araştırmama gerek yok. Cehaletin çamuruna batmış bir adamı araştırmama gerek yok. Bu adamı savunanlara söylüyorum şimdiki diyeceğimi. Az önce de söyledim. Bu adamı savunanlar, bu adamın aboneleri, bu adamın köpekleridir. Başka bir şey demiyorum. Bu videomuzu da burada bitirelim, fazla uzun olmasın. Daha önceki bu kanalı incelediğim videoyu da koyacağım. Açıklamaya ve sağ yukarıdaki kutuya. Bu Apostate Prophet Türkçe kanalını da koyacağım. Yani YouTube linkini, kanal linkini. Girip bakarsınız. Ha, şunu söylemiyorum. Beni destekleyenler veya bu videoyu görüp izleyenler bu adama gelip de yorumlarda saldırı yapmasın. Ben ona karşıyım abi, işte sen nasıl böyle bir şey dersin, biz işte Crisis Prophet T V'den geldik. Bu arada e, her videomda söylemişliğim var. Yani beni bilenler bilir. Benim kullandığım, şöyle tıklayalım hemen, kanalımız diyelim. Crisis Prophet T V. Benim kullandığım Prophet peygamber anlamında değil. Benim kullandığım Prophet Crysis oyunundan olan bir nick'tir. Bir lakaptır. Yani Crysis, şöyle gördüğünüz gibi bak, Crysis oyunlarının birçok kapak fotoğrafları var. Bu Nanoseed ve oyunun ismi Crysis olduğu için, hatta Crysis'e dayalı videolar yapmıştım.
Crysis Remastered çok yakında tüm oyuncularıyla buluşuyor adlı bir işte şey yapmıştım. Crysis oyununu, yani Crysis serilerini bilenler, yani benim Crysis Prophet T V'nin ne anlama geldiğini bileceklerdir. Ben kesinlikle şey amaçlı kullanmıyorum bu Prophet'ı. Ben sadece nickname olarak kullanıyorum. Türkçesiyle kullanmıyorum ben bunu. Ben Crysis'teki Prophet adlı, yani gerçek ismi oyundaki yani. Gerçek ismi neydi? Ee, ismini unuttum şu anda. <laughs> İnanır mısınız? Yani Prophet onun nick'i, yani lakabı. Ee, Michael Sykes miydi? Michael Sykes Psycho'ydu. Neydi ya? <laughs> Şu anda unutmuş olamam. <laughs> Cidden. Burayı kesmem gerekecek ya da ya da kesmem ya. Kimseden saklayacağım yok. Aklıma gelirse söylerim video bitmeden, neyse. Diyeceklerim bunlardı. Yani saldırı yapılmasını istemiyorum bu kanala. Sadece gidin bir izleyin. Yani ben inceliyorum sadece. Yaptığı yanlış, tamam. Dine inanmak zorunda değilsin. İslam'a inanmak zorunda değilsin. Müslüman olmak zorunda değilsin. Eyvallah. Eyvallah. Biz buna saygı duyarız. Ama sen de benim dinime saygı duymak zorundasın. Yalan yanlış çamurlar at, atamazsın. İftiralar atamazsın. Neyse, videoyu gereksiz yere uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Başka videolarda görüşürüz.